Locke'a devam edelim arkadaşlar. Daha doğrusu Hobbes'tan biraz bahsedeyim yine. Arkadaşlar Hobbes şunu diyor. Tekrar edelim. Hobbes'a göre e, diyor ki Hobbes, bir devlet seçelim. Seçtiğimiz devlete sınırsız yetkiler verelim ve bizi yönetsin. Bu sınırsız yetkiler vermemizdeki en büyük neden arkadaşlar toplumsal çatışmanın ve kaosun, yani kargaşanın önlenmesi. Devam edelim. Ee, John Locke, aydınlanma çağı önceleri arasında sayılan John Locke, Hobbes'ta da olduğu gibi toplumun kuruluşunu toplumsal sözleşmeye dayandırmaktadır. Locke'un devleti asla Hobbes'ta olduğu gibi mutlak e, egemenliğe sahip e, siyasal, yani mutlak egemenliğe sahip değildir. Aksine devlet onu kuran toplumun amaçlarının gerçekleşmesinde sadece bir araç olarak kullanılır. Yani Locke'a göre devlet e, kargaşayı ortadan kaldırmak için sadece nedir? Bir araçtır. Locke'un kuramında siyasal toplum ve siyasal güç bir sözleşmenin sonucu olduğu için yönetilenlerin de onayına sahip olacaktır. Bak, yönetilenlerin de onayına sahip olacaktır. Bu siyasal güç mülkiyet hakkını korumak amacıyla kurulduğundan bunun ortadan kaldırılması asla düşünülemez. Kesinlikle kaldırılamaz. Aksi durumda siyasal otoritenin meşrutiyet, meşrutiyeti ortadan kalkacak ve halkın direnme hakkı doğacaktır. Ancak siyasal otoritenin toplumsal iradeye dayanması, iktidarın kontrol edilmesi için yeterli değildir. Bu nedenle daha somut olarak siyasal iktidarın sınırlandırılması gerekir ki bunun yolu kuvvetler ayrılığı ilkesine dayanır. Yani Locke şunu diyor. Diyor ki ey halk, gelin bir arada devlet seçelim ama bu devletin haklarını sınırlandıralım diyor. Eğer sınırlandırmazsak bu sefer halk, yani bu sefer devlet bütün her şeyimize karışır. Bu da istediğimiz bir sonucu oluşturmaz. Tam tersine büyük bir kaos oluşturur diyor. Jean-Jacques Rousseau'ya bakalım. Jean-Jacques Rousseau, Hobbes'un insanın doğuştan kötü olduğuna ilişkin teorisini inkar ederek tersine insan doğasının doğal iyiliği üzerine durmuş ve Locke gibi insanın doğuştan özgür ve barış yanlısı olduğunu, devletin bunu gözetmesi gerektiğini ileri sürmüştür. Jean-Jacques Rousseau, Toplum Sözleşmesi adlı eserinde devleti yurttaşların özgürlük ve eşitlik için doğuştan vazgeçilmez hakları ve kendi yazgılarını belirleme güçleri yoluyla katıldıkları bir toplumsal sözleşme üzerine dayalı politik bir örgüttür şeklinde tanımlamıştır. Toplumsal sözleşme ile kendini topluma bağlayan kişi için artık bencil çıkarlara yönelik özel istemin önemi yoktur. Önemli olan ortak çıkarlardır, yani genel istemdir. Herkesin o herkesin insan olarak sahip olabileceği özel istemi, yurttaş olarak sahip olduğu genel isteme aykırı olamaz. Kim genel istemi gözetmezse bütün topluluk onu saygıya zorlayacaktır. Yani Jean-Jacques Rousseau'nun demek istediği şey şudur.
Ey halk, biz doğuştan iyiyiz, özgürüz ama bir şekilde haklarımızı devlete vermeliyiz. Toplumsal bir sözleşmeye dayanarak, demokratik bir sözleşmeye dayanarak bütün haklarımızı devlete vermemiz gerekiyor. Çünkü bizi güzel, iyi bir şekilde yönetsin diye. Çünkü insanlar arkadaşlar, yani demek istediği şey şu. Bazı insanlar bencil düşünebilir. Bazı insanlar düşünmeyebilir. Ama genel olarak devlet dediğimiz bir otorite, bir mekanizma arkadaşlar diyor. Genelin istemini gözetmesi lazım. Özelin değil, genelin istemini gözetmesi lazım diyor Jean-Jacques Rousseau. Devam edelim arkadaşlar. Devam ettiğimizde şuna geliyoruz bu sefer. <clears throat> İdeal, şu ana kadar söylediklerimiz ideal düzenin olduğunu kabul edenler. Bir de ideal düzeni reddedenler var. Birincisi sofistler. Sofistler ideal düzeni ne yapıyor? Reddediyor. Niye reddediyor? Bir bakalım. İlk çağ felsefesinin önemli bir yere sahip sofistlere göre insanlar tarafından oluşturulan toplumsal yaşam, devlet ve yasalar doğadaki yaşamın ve doğa yasalarının yerini alamaz. Yani yasalar, toplum, bunların hepsi doğal yaşama aykırıdır derler. Doğal düzeni ve doğal yaşam toplumsal olandan daha değerli ve önceliklidir. Doğada güçlünün egemen olması gibi toplumsal yaşamda da yasalar güçten yana olmalıdır. Oysa toplumsal yaşamda güçsüzler kendilerini korumak amacıyla yaptıkları yasalarla güçlü olanın egemen olma hakkını elinden almaya çalışmışlardır. Bu ise doğal yaşama aykırı ideal düzen, ideal düzen doğanın kendi düzenidir. Evet, filozof e, Protagoras'a göre bir bakalım Protagoras burada ne diyor arkadaşlar. Protagoras diyor ki, evet Protagoras şunu diyor arkadaşlar, onu söyleyelim. Diyor ki insan her şeyin ölçüsüdür sözünden anlaşılacağı gibi nasıl ki herkes için geçerli doğru bilgi yoksa herkes için geçerli bir ideal düzende olamaz. Çünkü ideal düzen anlayışı kişiye göre ne yapar? Değişir arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar devam ettiğimizde şunu göreceğiz ki ikinci sırada yani de ideal düzeni kabul etmeyenlerde hiççileri göreceğiz. Yani nihilistleri. Buna da şunu diyor. Diyor ki, diyorlar ki arkadaşlar bir kere nihilizm ideal düzenin olabileceğini reddeden diğer bir yaklaşımdır dedik. Yakın çağ ile birlikte ortaya çıkmıştır. Evrenin anlamsız, amaçsız ve her şeyin değersiz olduğunu savunan nihilistlere göre her türlü otorite insanın doğasına aykırıdır. İnsan üzerinde en büyük baskı oluşturan devlet de doğa yaşamı.